Herkese merhaba dostlar. Bu videomuzda inşallah gene bilgilerimizi paylaşarak birbirimizle güzel şeyler ortaya çıkaracağız. Evet oğlum, aynen öyle. Arkadaşlar birçok insanın merak ettiği, yeni başlayanların da merak ettiği, oldukça sıkça sorulan bir soru var. Tavuklar neden yumurtlamaz diye. Arkadaşlar bunun birçok nedeni var dostlar. Yani saymakla biter mi bilmiyorum. Ama ben birkaç nedenini söylemek istiyorum. İnşallah faydalı olur. İnşallah bu şeyi merak eden, konuyu merak eden arkadaşlar da bilgilenmiş olurlar. Arkadaşlar birincisi özellikle tavukların neden yumurtlamaması konusunda coğrafi şartlar çok önemli. Buna ne diyeceksiniz? Mesela şu anda yaz aylarındayız. Hava çok sıcak. Bu sıcak zamanlarda tavuklar yumurtayı keserler arkadaşlar. Ya da şöyle söyleyeyim. Çok sıcakta ve çok soğukta. Tavuklar kendi ısılarını dengeledikleri için ve genelde enerjilerini, proteinlerini bu yönde harcadıkları için ısınmaya veya soğumaya öyle düşünün. Rahat rahat yemlenemedikleri için bu şekilde sıcak ve soğukta, çok sıcakta ve çok soğukta yumurtayı keserler. Kesme ihtimalleri çok yüksek. Burada yumurta yemi verirseniz bunu zorlayarak yumurtlatmış olursunuz ama tavuğun genetiğinde, yani normal şartlarda çok sıcak yaz aylarında ve çok soğuk kış aylarında tavukların yumurta kesmesi çok normaldir. Yumurta kesmesinden de anlayacağınız şu arkadaşlar. Yani her gün günde bir tane yumurtluyorsa veya gün aşırı yumurtluyorsa bunu 3-4 güne, 2-3 güne yani anca yumurta yapıyor. Öyle düşünün. Çıkarmışsa bu yumurtadan kesim oluyor. Ya da hiç yumurta yapmıyorsa bu bambaşka bir durumdur. Burada da arkadaşlar tüy dökümü girebilir. Demin dediğim gibi işte örnek mesela yazın 35-40'lara varan bir derecede tavuğun yumurta yapması zordur. Tüy dökümüne mesela girmişse tavuk belli bir dönem hiç yumurta yapmayacaktır. Burada da neden diyeceksiniz? Çünkü tavuk bütün enerjisini tüylerini çıkartmaya harcayacaktır. Tüy dökümünden kastımız da yani zamanı 1-1,5 ay ortalama bir ay olarak sürüyor. Bu bir aylık dönemde tavuk yumurtayı keser. Demin dedik işte coğrafi koşullara göre tavuk yumurtayı keser. En çok yumurtladığı aylar mesela bahar aylarıdır. Sonbahar ve ilkbaharda çok böyle sonbaharda ve özellikle de ilkbaharda inanılmaz yumurtlarlar. Diğer bir taraftan tavuk gurk olursa, gurka yatmaya niyetlendiğinde yumurtadan kesilir. Gurktan kastımız da kuluçkaya yatmaya, yani civciv çıkarma, anne olmaya niyetlenmişse ilk başta yumurtadan kesilir. Keser kendini yumurtadan. Sonra gurka yatarlar. Bu Bu tabii şöyle çok uzun sürmez. Yani yumurtadan kesilmişse 4-5 gün içinde, hatta bir hafta içinde büyük bir ihtimal gurka yatar, onu anlarsınız. Ama dediğim gibi yumurtadan kesilip ondan sonra gurka yaptıkları için bu da bir yumurtlamama sebebidir. Diğer bir taraftan şunu söyleyebiliriz arkadaşlar, beslenme. Beslenmeleri eğer kötüyse, gerekli mineralleri almıyorsa, gerekli vitaminleri almıyorsa, yani kendi vücudunda kendi yumurtasını oluşturacak kadar iyi beslenmiyorsa, çünkü sonuçta kendi içinde bunu yapıyor ve kendi enerjisinden, kendi yediklerinden bunu oluşturuyor. Bu da etkendir. Eğer iyi beslenmiyorsa yumurtadan kesilecektir arkadaşlar. Kesilir yani, yapmaz yumurta yani. Anca belki haftada bir tane, belki 10 günde bir tane, yani belki 4 günde bir tane. Ama bu beslenmesi çok önemli. Gerekli mineralleri, vitaminleri ve proteinleri aldıktan sonra tavuk yumurtasına devam edecektir. Diğer taraftan neden yumurta yapmaz? Tavuk hasta veya yaşlı olabilir. Hastalığından bahsedeyim. Tavuklar hasta olduklarında da arkadaşlar yumurta yapamazlar. Çünkü yani bu şöyle söyleyeyim, genelde enerjileriyle, yani kendi kuvvetleriyle, vücutlarının bünyelerinin kuvvetiyle alakalıdır. Eğer hastaysa tavuk tabii ki de yumurta yapmayı kesecektir. Buna da dikkat etmenizde fayda var. Yaşlıysa arkadaşlar, yumurtadan kesilmişse kesilmiştir. Ondan yapmaz. Tavuklar belli bir seneye uygun olarak kendi içlerinde yumurta hazineleri vardır. Biz onlara kuruş diyoruz mesela doğu tarafında. Ben Karslıyım. Ardahan, Kars civarında kuruş bağlarlar. Yani içinde yumurta oluştururlar. Bu yaz aylarında özellikle kendini hazırlarlar. Yani bu tüy dökümü dediğimiz mevsimde normalde tavuklar kendi içlerindeki yenilenme. Bu yenilenmeden kastımız bu yumurta dizilimini kendi içlerinde sağlarlar. Ondan sonra işte tüylerini yenilerler. Kendilerini bünye olarak yeniledikleri bir dönemdir. Bu zamanda mesela yumurtadan keserler. Bu yumurta bağlama dönemi işte genelde yaz ve sonbahara doğru oluyor. Yazın sonu sonbahara doğru oluyor arkadaşlar. Orada yenilendiğinde de yumurtadan kesecektir. Yumurta dizilimini gerçekleştirdikten sonra da yumurtayı yapmaya devam edecektir. Ama bu dönemde yumurtadan kesilirler. Diğer bir neden, tavuklar stres yapmış olabilirler. Stresten kastımız da mesela kümesini değiştirdiniz. Ya da işte kümese bir hayvan girdi. İşte şeyli bir hayvan, atıyorum köpek, sansar, işte yırtıcı bir hayvan girdi ve tavuklara stres yaptırdı. Arkadaşlar bu durumda ben felç olan tavuk bilirim yani. Çok korkarlar. Çok korktukları zaman da, çok stres yaptıkları zaman da bu tavuğun yumurtadan kesilmesine bir sebeptir. Atıyorum mesela gece kümesinize bir köpek girdi. Tavuk bundan inanılmaz korkar. Korktuğunda da yumurtadan kesilme ihtimali vardır arkadaşlar.
Bu da çok önemli. Yani buna da dikkat etmenizde fayda var. Burada mesela kümesini değiştirmekten, yer değiştirmekten de bahsedeyim. Bu zamanda tavuk yumurtadan kesilir. Yumurta yapmazlar. Buna dikkat etmenizde fayda var. Mesela bunun 10-15 gün süreli bile olabilir. 10-15 gün süresince yumurta yapmazlar. Tavuğu zorlamamak lazım. Şöyle düşünün arkadaşlar. Tavuğun eğer içinde yumurta varsa bunu dışarı çıkaracaktır. Sizin burada etkiniz tavuğun içindeki yumurtanın oluşumuna katkı sağlamanız. Buna yani tavuğun hangi şartlarda yaşadığını bilip ona uygun ortam sağlamanız. O ortamda tavuk eğer bu normal kendi şartlarını sağlarsanız tavuk yumurtasını yapacaktır içinde ve dışarı çıkaracaktır. Bu dediğimiz şey sadece yaşlılık ve hastalık durumunda ortaya çıkmaz. Yaşlanmış tavuğun yumurtası içinde bitmişse arkadaşlar ne yaparsanız yapın o hayvandan tavuk alamazsınız. Bunu da nasıl anlıyorsunuz arkadaşlar? Şöyle söyleyeyim. Dostlar yani yumurtaların şekli önemli. Mesela standart tavuklarınızın yumurtalarının şekillerini 3 aşağı 5 yukarı bilirsiniz. Eğer o dönem çok böyle anormal bir yumurtayla karşılaşırsanız büyük, şekilsiz, şöyle golf topu gibi yani böyle etrafı böyle pütürlü pütürlü. Eğer bir yumurtayla karşılaşırsanız bu yaşlı tavuğunuzdan çıkmış olarak düşünebilirsiniz. Eğer kümesinizde de böyle 4-5 yıldır ya da 2-3 yıldır beslediğiniz bir tavuğunuz varsa ondan çıkmıştır büyük bir ihtimal. Ve o tavuk yumurtadan kesilecektir. Artık kendisinin de kesilme zamanı gelmiş anlamına gelir bu aslında. Öyle düşünebilirsiniz. Bu da çok önemli. Demin dediğim gibi yer değiştirme, tavukların eğer kümesini yer değiştirdiyseniz, yeni bir tavuk aldıysanız bunun da yumurtlama süresi bir 15-20 günü kümese uyum sağlayana kadar sürecektir arkadaşlar. Onun için tavuğu da çok zorlamanıza gerek yok. Eğer kümese çok girip çıkıyorsanız, hayvanları rahat bırakmıyorsanız ya da başka böyle ayak üzerinde bir yerdeyse hayvanlar, burada da yumurtlamama durumu söz konusu olabilir. Bu duruma da dikkat etmenizde fayda var arkadaşlar. Eğer öyle bir durum olursa tavuk kendisini şey yapabilir, strese sokabilir. O zaman da yumurtadan kesilir. O zaman da çok zorlamamak lazım. Bir de şimdi doğal şartlarda, hani demin de bahsettik ki doğal şartlarda tavuk eğer yumurtadan kesilmişse arkadaşlar bunu yumurta yapması için benim tavsiyem zorlamamanız. İyi besleyin tavuğunuzu. Tavuğunuz zaten yumurta yapacaksa içinde oluşturabilirse yapar. Ama bunu atıyorum çok sıcak yaz ayında arkadaşlar tavuk yumurtadan kesiyorsa, Allah eğer buna yumurta yapma diyorsa kardeşim, sıcak sıcak zamanlarda yumurta yapma diyorsa Siz de onu zorlamayın. O zaman demek ki şöyle düşünün. Belki de o dönem yumurta yemememiz gerekiyor. Yani insanoğlu belki o dönem yumurta yememesi gerekiyor. Böyle düşünmek lazım. Şimdi biz insanoğlu olarak o kadar her şeye müdahale ediyoruz ki. Çekirdeksiz karpuz mesela. Ya arkadaş çekirdek olması gerekiyor ki Rabbim yaratmış onu, sen niye müdahale ediyorsun genetiğine, değil mi? Şimdi tavuk eğer yumurta yapmıyorsa belki de şöyle düşünün. Allah size yazın yumurta yememenizi tavsiye ediyor. Yemeyin diyor belki de. Tavuğun zaten yaz ayında yaptığı yumurta ancak kendi gurkuna yeter. Eğer rahat bırakırsanız gurk yatarlar. Bu şimdi mesela bizim 5. gurkumuz da içeride. Onu da göstereyim mesela. Bu sene 5. gurkumuz. Nerede kızım? İşte burada. Bakın. Yatıyor. Tavuk mutlu, stressiz ve bu sene inşallah 5. gurkumuzu da böyle yapmış olacağız. O sebeple tavuğu zorlamayın arkadaşlar. Benim tavsiyem. Yumurta yapmıyorsa, yani tavuğu eğer bir iki senede öldürmek istemiyorsanız ya da yumurtadan kesmek istemiyorsanız bırakın kendi halinde takılsın hayvancağız. Niye zorluyorsunuz değil mi yani? Bir de arkadaşlar yumurtadan kesilme durumu bu hibrit tavuklarda biraz farklı. Hibrit tavuklardan da kastımız lohmanlar, işte atakslar. Bunların ticari bir ürün aslında bunlar. Ticari üründen kastım ticari olarak ne için yapılmışlar? Yumurtlamalar için yapılmışlar. Bunların yaklaşık 2 yıllık bir yumurta ömürleri var arkadaşlar. 2 yıl sonra yumurta yapmayı bırakıyorlar. Çünkü 2 yıl bir kümes karıştı böyle ya. Kızlar ne oluyor? Ha, şunu bulmuşlar onun peşinde. Çok değişik hayvanlar, komikler arkadaşlar. Beslediğinizde bunu siz de inşallah görürsünüz. Yani atakslar ve lohmanlarda durum dediğim gibi farklı. Bunlar ticari olduğu için arkadaşlar 2 yıl kadar bir ömür biçiyorlar bu hayvanlara. 2 yıl sonra bunlar yumurtadan kesilirler. Ataksım 2 yıl sonra yumurtadan kesildi derseniz bu gayet normal. Hani yumurtadan yumurtlamadığından da şunu anlarız arkadaşlar. Çok az yumurtlarlar. Çok az yumurtlarlar. Bu da yumurtadan yumurta yapmıyor anlamına gelir ya da hepten keserler. Ben hep öyle gördüm yani. 2 yıl, 2 sezon öyle söyleyeyim. 2 sezon sonra ataks yumurtlamayı kesiyor. Hibrit tavuklarda dediğim gibi durum farklı. Ama normal eğer beslediğiniz doğal tavuksa doğal tavuklar yani 11 yıla kadar yaşayanı biliyorum. Okumuşluğum var. Kendi tavuğumda bir 4 yıl falan yaşadığı var. Hatta hangisiydi o? Demin gösterdim size tüyleri üstünden şey. O mesela benim 4 yıllık tavuğum. Hala yumurta yapıyor. Hala da bizimle ölmedi. Benim diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Gene aklınıza takılan bir şey olursa, bununla ilgili sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlu kısmına yazabilirsiniz. Beğenirseniz, abone olursanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın inşallah.